Studentlerin kabledilmesi Komrat devlet universitetindä orak ayın 25-indän başladı da harman ayın 2-sinädän uzandı. Hepsi isteyennerdä vardı kolaylıkları, nicä kendileri kabletmäk komissiyasına dokumentlerini getirsinnär, ölä dä onlayn kabletmäk sistemasından kullansınnar.
Sevinerim, ani bu yıl bizä verdilär taa çok er devletin uurundan, bücet erleri. Ölä analiz yaptık, ani bıldır bizdä vardı 211, bu yıl 11 kişiyä taa zeedä verdilär. Bu islää, neçin zerä var genä gençlär, angısının balları çok üüsek uurda bulunêr. Fikirleri çocukların, uşakların çalışêr. Anaları, bobaları çok işlemiş onnarlan. Şkolalar koymuşlar o uşaklara çok ter. Onun için dä onnara isteerim, devlet bir gözäl, bir sıcak bakış baksın. Onun için dä onnar gelsinnär dä üürensinnär devletin uurunda, bücet erlerindä.
Sergey Zahariya nışannadı, ki universitetin administraţiyası savaştı verilmiş planı giriştirmää. Üürenmenin ikinci ţiklasında magistraturada onnar bunu yapabildilär. Bu yıl ministerlik verdi karar Komrat devlet universitetindä magistraturaya studentleri sade o zanaatlara kabletsin, angılarında akkreditaţiya hem avtorizaţiya var. Bu uurda universitet büük işi geçirdi, urguladı rektor.
Çok uzmannık tarafından zanaatlar kapandı. Biz oraya hepsini, kim kayıldı, kim kayıl verdi kendi dokumentlerini, onnarı kablettik. Büünkü günädek, bu günädek bizdä 414 kişi geldi. Bir analiz yaptık, ani geçinci yılın, bakêrım, bıldır bizdä bu gündä hep bu kadar geldiydi kişi. Sevinerim, ani <clears throat> birazcık sakınardık, ani gelecek taa az studentlär, ama geldilär. Bu yıl bizdä birkaç zanaatta taa kapamadık o sayısını insanın. Bunnar baalı te o zanaatlara, angısına yuridik tarafından. Sanêrım, ani bu ayın bitkisinädek, yılın çeketmesinädek kapayacez bunnarı da.
Ama var ölä dä zanaatlar, angılarında, bakmayarak bücet erlerinä, abiturientlär taa az vardı.
Sanêrım, ani ileri dooru da biz yapacez hepsini, ani bizim kapularımız olsun taa geniş, açık. Çalışacez, ani bilim uuru olsun, eğitim kaliteli. Çalışacez, ani bizim gençlär burada kabletsinnär o bilimleri, o zanaatları, angısınara onnara olacek yardımcı kendi yaşamasında, dünnedä. Da biz yapacez hepsini, ani devlet bizim gençlär, kim başardı, ani bizim talebelär, bizim studentlär diil kayıl olsun, ama inansın, ani bunnar varımlı hem sorumlu bizim devletä.
Büünkü gün ilk turun çıkışlarına görä Komrat Devlet Universiteti şindän sora 414 student kabletti, 75% bücet erleri erleşik. Harman ayın 3-ündän 27-sinädän abiturientlerin kabledilmesi ikinci turda ilerleer, nicä kontrakt, ölä bücet erlerinä dä, 20-dän zeedä zanaada. Lüdmila Novakova, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.